Yapabilirsin. Ben sana inanıyorum.
Benim bal oğlum. Güzel oğlum benim. Oo. Güzel oğlum. Cenk. Cenk bak. Bizim oğlumuz. Bizim bebeğimiz. Baksana ağzı gözü çok güzel. Ben sana benzetiyorum daha çok. Baksana. Çok güzel kokuyor. Koklamak ister misin ha? Evet. Hadi. Evet. Çok güzel değil mi? Mis gibi kokuyor. Değil mi? Ben daha ona isim koymadım. Beraber isim koymak istedim. Beraber düşünürüz diye düşündüm. Oğlum. Hissetti galiba. Babası olduğunu hissetti. Mutlu oldu, sevindi. Oğlum. Yavrum. Cenk. Bir şey söylemeyecek misin? Cenk, biliyorum. Seni anlıyorum. Çok zor. Sen hiç baba olmak istemedin. Ama Cenk bir mucize oldu.
Bebeğimiz yaşıyor. Hayatta. Burada. Biz onunla ikinci bir şansı hak ediyoruz bence.
O orada dur Ceren. Biz diye bir şey yok. Tamam, ben o bebeğin babasıyım. Her türlü sorumluluğunu almaya hazırım. Ama bu kadar. Tamam mı?
Ne demek istiyorsun ben anlamıyorum.
Bebeği nerede istiyorsan orada büyütebilirsin demek. Ben söylediğim gibi her zaman yanında olacağım. Maddi manevi ne gerekiyorsa yapacağım. Tam o benim oğlum. Evet. Ama sen benim hiçbir şeyim değilsin Ceren. Bunu sakın aklından çıkarma.
Neden Cenk? Niye?
Ne demek neden Ceren?
Ablam için mi? Onun için mi kaçıyorsun bizden?
Ne alakası var ya Cemre'yle?
Bak sebebin ne bilmiyorum. Ama lütfen bir şeyin farkına var. Artık senin bir oğlun var. Evet. Artık ben varım. Biz senin hayatının bir parçasıyız. Değil mi? Sen istesen de istemesen de ben de senin hayatının bir parçasıyım. Artık senin hayatında oğlum da var. Ya güzellikle ya da zorla. Gel oğlum.